Yaralar sarılmaya devam ediyor ama dün saat 15 ve arkasından geçen yarım saatlik sürece baktığımızda gerçekten hasar çok büyük. Dün saat 15'te başlamıştı fırtına. Şu an biz 13 köyde, 13 mahallenin etkilenen 13 mahallenin birindeyiz. Ilıca mahallesindeyiz. Hemen şöyle gösterelim. Fırtınanın ardından yağmur başladı ve yıkılan çadırlar, mevsimlik işçilerin yıkılan çadırlarının içindeki eşyalar da onlar burada işte gördüğünüz üzere kurumaya alınmış durumda. Malzeme yine mutfaktan çıkartılan malzeme.
Evet, hava şartları hala Polatlı'da pek de iç açıcı değil, öyle görünüyor. İşte gördüğünüz gibi canlı yayında bağlantımızı bile etkileyecek şekilde sert bir rüzgar yaşanıyor Polatlı'da. Biz sıradaki haberle devam edelim. Ankara'da çıkan kum fırtınası çevre illere de yayıldı. Polatlı'dan 170 kilometre uzaklıktaki Tuz Gölü'nde fırtınanın etkileri hissedildi. Yozgat Yerköy'de de fırtına sebebiyle bir evin çatısı uçtu.
Ankara'nın Polatlı ilçesinde çıkan kum fırtınası çevre illeri de etkiledi. Başkentin genelini etkileyen fırtına Polatlı'dan 170 kilometre uzaklıktaki Tuz Gölü'nde korku dolu anlar yaşattı. Fırtınanın etkili olduğu yerlerden biri de Yozgat'tı. Yozgat-Kırıkkale hızlı tren hattında çalışan işçiler fırtınaya yakalandı. Korkuya kapılan işçiler fırtınadan kaçarak kurtulmaya çalıştı.
Anne.
Yerköy ilçesinde de şiddetli rüzgar nedeniyle bir çatı uçtu. Çatıdan kopan parça park halindeki arabanın hemen yanına düştü. Çatının uçma anı cep telefonu kamerasına yansıdı.
Allah'ım, Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.